Evet, soframız da pek güzel olmuş. Hep özlediğimiz yemekler.
Seninle sonra hesaplaşacağız.
Hatice Hanım, sen de özlemişsindir bunları.
Biz kendimiz yapıp yiyiz çok şükür. Ama böyle hepsi bir arada daha iyi tabii.
O vakit daha fazla soğutmayalım. Hadi, buyurun, afiyet olsun.
Vallahi sayemde zeytinyağlılardan kurtulduk ağam ha. Vallahi diyeyim bak o neydi öyle ya? He? Ağam diyeyim ki Nükhet Hanım'a bundan sonra menüyü ben vereyim. Yoksa Nükhet Hanım bizi <laughs> inek zannediyor, ortalığı yeşilliğe veriyor ya.
Vallahi siz mutfağa kadar indiğinize göre bayağı bir kalıcısınız galiba.
Vallahi İfakat Hanım, ne kadar kalıcımız ağamıza bağlı.
Ona demek Kazım.
Şimdi ağam, yani ben ya bugün bu sofrayı özellikle kurdurttum ha. Yani dedim ki tatlı tatlı yiyek, tatlı tatlı konuşak dedim. Ağam bak, hazır çocuklar da yok Marmaris'e gönderdin. Diyeyim ki rahat rahat bu işleri konuşak, halledek.
Ne işini halledecekmişiz Kazım? Aa, söyle bakayım.
Şimdi ağa bak, sen benim damada büyük ayıp ettin ha. Vallahi diyeyim bak, büyük ayıp ettin. Ayıp etmeye de devam edin, haberin ola. Yani öyle Marmaris'e göndermekle, iş güç kurmakla bu işi çözemezsin ha. Vallahi çözemezsin ya. Bana bir söyle. Sen benim damadımın payını niye vermiyorsun?
Ne payıymış bu?
Kazım, bunlar böyle ulu orta konuşulacak şeyler mi?
Dur dur, ben de merak ettim. Ne payıymış bu?
Şimdi Orhan bak. Ya benim damadım da haklı. Kendine göre payını istiyor. Bu çocuk evli. Belki başka bir eve çıkıcı. Ne bileyim belki başka bir iş kurucu. Kendine göre bazı planları var demek oluyor ha. Ha? Yani gelmiş ağaya sormuş. Demiş ki kardeşim demiş benim payım nedir? Benim paramı niye vermeyiniz demiş. Ağam da demiş ki ne parası ne payı demiş. Doğru muyum ağam? Bana bir söyle doğru muyum?
Kazım Bey, böyle gerilmeyelim ne olur. Ferit'in mala mülke ihtiyacı mı var? Burada yaşıyor zaten, her şey onun. Ne eksiği olabilir ki?
Ha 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 ha. Tabii tabii de o iş tam öyle istediğiniz gibi değil ha. Ya arkadaş bu çocuk evli ha. Belki kendine göre bazı planları var. Geldi bu evden çıkmış geldi benim evime. Beş kuruş parası yok. Nakit yok nakit, keşi yok ha. Bir tane kart çıkardı ben bununla harcama yapayım dedi. Kart o kadar eski ki. Yemin edeyim temassızı yoktur ya kartın.
Allah Allah. Aa, yani hakkını ver çocuğun. Niye hakkını vermiyorsun sen çocuğun?
Sen kimsin be adam? Sen kimsin de benimle böyle konuşuyorsun be adam? Servetimin hesabı sana mı kaldı benim?
Haşa, haşa, haşa. Ne münasebet canım. Senin servetini ben ne yapayım ya? Ben burada sadece benim kendi öz damadımın haklarını koruyayım. Başka bir şey değil.
Kazım Bey, yalvarıyorum susun artık.
Ya İfakat Hanım ben susayım, susayım da bu susulucu bir şey değil ha. Ne münasebet canım. Daha iki günlük yeni çakma toruna, o süslü, boncuklu toruna istediğinizi veriniz Allah'ın dingilizine. Nükhet Hanım, siz de vallahi iyi yere kapak atmışsınız ha. Böyle tatlı tatlı işinizi görüyünüz ha.
Yeter! Kes sesini artık. Haddini bil. Yoksa ben kesmesini bilirim.
Aa, aa diyeceğin, aa bak. Sen ne zaman bu Feride benim damadıma hakkını verirsin, o zaman tamam. Ben de bu evden giderim. O zaman kendime villamı, köşkümü, kendi imparatorluğumu kurarım. O güne kadar biz burada mutlu, mesut, istediğimiz gibi yaşayacağız. Haberin ola.
Daha çok beklersin. Ben kime ne vereceğimi, servetimi kime, nasıl dağıtacağımı senden mi öğreneceğim? Hadsiz herif! Nerede nasıl yaşıyorsan yaşa. Sen beni neyle tehdit ediyorsun ha? Zerre umurumda değilsin. Yat kalk, halana, benim torunuma dua etsen. Yoksa...
Yoksa ne ya? He? Yoksa ne? Bana bir söyle, bana bir söyle ha.
Öyle bir şey.
Ya ben ne dedim ya? Orhan ben ne dedim ya? He? Kötü bir şey mi dedim ha? Hayret bir şey ya. Tatlı tatlı konuşacak dedim. Nükhet Hanım. Yani patlıcan kebabı da acı olmuş ya. Acıyı seven var, sevmeyen var arkadaş. Sumak koyun dedim. Bizim Antep'e özgü sumak koyun, sumak da yok ya. Yani özellikle geldim odanıza tıklattım kapıyı dedim ya. Birebir de söyledim ya. Ayıptır ya.